Hadi gelin Pastacı Anne'den gelen kutunun içinden neler çıkmış hep birlikte bakalım. Biliyorsunuz geldiği gibi kutuyu açıp hikayelerimde paylaşmıştım içinde neler olduğunu. O yüzden bugün bir kutu açılımı yapamıyoruz ama neler gelmiş tek tek inceliyoruz. Benim vintage pastalarda çok severek kullandığım kıvrık mumların hem gümüşü hem de altını var. Şöyle bir silikon kalıbımız var. Bunun avantajlı kısmı ön tarafının tuğla formunda, arka tarafının da ahşap doku verecek bir formda olması. Bir taşla iki kuş vurabildiğiniz güzel bir silikon kalıp. Sırada üç farklı kurdele deseninden oluşan bir silikon kalıbımız var. Gelelim kelebek dekorlara. Bunlar kağıttan yapılıyor. O yüzden yemiyoruz. Avantajlı kısmı da pastanın üzerinde kalıp gibi duruyorlar. Benim sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Geldik taçlara. Ben hiç taçlı pasta yapmadım ama bu minik olanlara bayılıyorum. Özellikle iki dört ve altı sekiz kişilik pastalarda kenar dekoru olarak kullanılınca çok şık duruyor. Gelelim gıda boyalarına. Pastacı Anne iki adet gıda boyası göndermiş. Birçok gıda boyası markası kullandım. Şeker Sugar da bunlardan bir tanesi. Diğer renk de kırmızı. Bundan özellikle bahsetmek istiyorum. Eğer doğru marka ürün kullanırsanız ve bolca pratik yaparsanız, üstüne de birkaç tekniği dikkate alırsanız kırmızı, siyah, lacivert gibi renkleri elde etmeniz hiç de zor olmayacaktır. Pastacı Anne incili pastaları unutmamış ve bana bir kutu inci göndermiş. Yine geldik taçlı pastalara. Pasta yaptığınız kişi özellikle o metal taçlı pastalardan istemiyorsa bu harika bir ürün. Kalıptan çıkarttığınız gibi de istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Bu şekerleri hep görüyordum ama hiç almamıştım. Genellikle cupcake süslemelerinde kullanılıyor diye biliyorum. Ama sizin bildiğiniz farklı yerlerde de kullanılıyorsa yorumlarda benimle paylaşın. Merak ettiğim ürünlerden bir tanesi. Geldik kalpli kalıplara. Hani böyle minik minik kalpleri olan pastalar var ya, işte onların kalplerini yapmakta zorlanıyorsanız bu kalıp tam sizlik. Bir diğer favori pastalarım kurdaleli olanlar. Evde her çeşit rengi vardı. Üstüne bir de bunlar eklendi. Gayet güzel ürünler. Ben de özellikle bu bir santim olanları kullanıyorum. Bu ayıcıyı özellikle göstermek istiyorum. Eğer böyle figür yapmakta zorlanıyorsanız bu ürünler tam size göre, alıyorsun ve direkt pastanın üzerine koyuyorsun. Gelelim metalik renk veren boyalara. Ben de bu markayı kullanıyorum ve çok memnunum. Benim sürekli kullandığım altın ve gümüş rengi. Ama Pastacı Anne'de diğer renkleri de var ve ben nasıl renk verdiğini bilmediğim için denemeden önce sayfasındaki o renkleri kullandığı videoları izledim. Tam olarak Velomi'den beklenilen performansı veriyor. Pastacı Anne'nin sayfasını açıklama kısmına bırakacağım. Pastalarında gösterdiği özenin aynısını ürünleri seçerken ve kargolamada da göstermiş. Kendisine çok teşekkür ederim.